Kıymetli ilçe başkanlarımız, Hatay Büyükşehir Belediye Başkanlığı Mehmet Öntürk Başkanım seçilmekle beraber kıymetli ekibini ve 6 Şubat sonrasındaki Hatay'daki yaşanan yıkımlardan sonra ciddi bir hasar ve olumsuzluklar oluşmuştu ülke genelinde. İnanıyoruz ki muhakkak yakın bir zamanda bunların meyvesini de görmeye başladık. İlçelerimizin genelinde, köylerimizde, mahallelerimizde birçok anlamda hizmet almaya başladı muhtar arkadaşlarımız. Bundan dolayı da sevgili Büyükşehir Belediye Başkanı'na ve kıymetli daire başkanlarımıza teşekkür ediyoruz. Buradan daire başkanıma da ayrıca teşekkür ediyorum. Abimize, bize gerçekten hem ilçedeki dernek başkanlarımıza hem muhtar arkadaşlarımıza güzel bir koordinasyon sağlamış olduğunu görmekteyiz. Ben bundan dolayı Büyükşehir Belediye Başkanıma teşekkür ediyorum. Gerçek anlamda ilçedeki hem muhtar arkadaşlarımız hem mahalledeki muhtar arkadaşlarımız direkt iletişime girdiği anda hizmetlerini alıyorlar. Bu da buradaki bu daha iyi bir kurumsallaşmanın yapısını gösteriyor. İnşallah umut ediyorum ki kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanımız hem ilimize hem bizlere gerekli hizmeti fazlasıyla yapıp uzun yıllar inşallah memlekette de hizmet verip bir an önce Hatay'da hep birlikte el ele ayağa kaldırmanın mutluluğunu yaşarız.
Ben 31 Mart'a kadar arkadaşlarımızın siyasi tercihlerine saygı duydum. Herkesin gönlünden yatan bir aday olur, destekler, saygı duyuyoruz. Ama hep şunu söyledim. Seçim bittikten sonra bu şehrin ayağa kalkması için bir olmamız lazım, beraber olmamız lazım. Şehrin menfaati neyse, şehrin doğruları neyse, bu şehrin demografik yapısını bozdurmama adına hepimizin birlik, beraberlik içerisinde hizmet etmesi lazım dedi. Bu yolda memleketin hayrına ne iş varsa benden yürüyecek. Memleketin menfaatine yapılacak her işte katkı sunacak her arkadaş başının üstünde yeri vardır. Elhamdülillah. Hacizli bir belediyeyi biz şu an itibarlı bir hale getirdik. 4 15 ilçemize de ayrı gayrı demeden, bura bana oy verdi, vermedi, şu yanımda oldu, bu muhtar benimle hareket etti, etmedi demeden, nerenin ne ihtiyacı varsa tespit ettik. Az önce toplantı yaptım sizden önce 1417 kilometredeyiz. 1417 kilometre yol var. Ve devam edecekler. 10 yılda dökülen asfalt 1300 kilometre. Biz bunu 3 ayda yaptık. Ve bir yandan borç ödüyoruz. Herhalde her mahallede düzenli bir şekilde ilaçlandı. Önümüzdeki sene bir daha bu sinek meselesi olmayacakmış.
Su. Su. Allah'ın izniyle önümüzdeki yaz bu meseleyi komple çözeceğiz. Bununla kalmadık. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Tüm şehrin altyapısını yeniden ihale ediyoruz. Tüm şehir. Defne'de Turunçlu arıtma diye bir bela var. Yıllardır konuşulur. Şimdi 10 kilometre bir tünelle bu arıtma meselesini de çözüyoruz. Yaklaşık 100 küsür milyon euroluk bir yatırım. Bu parayı da Cumhurbaşkanımız bize hediye olarak gönderecek. Yani biz meselenin özüne iniyoruz. Sıkıntıları 30 yıllık, 50 yıllık çözmenin derdindeyiz. Günübirlik kurtarmanın hesabını yapmıyoruz. Önümüzde neler var yapacağımız? Yaklaşık 50 tane çok amaçlı salon yapacağız. Tespitleri yapılmış, bu kış başlayacağız arkadaşlar. 50 tane. Seçimde verdiğim bir sözüm vardı. Bu 5 yıl içerisinde 100 tane yapacağım demiştim. İnşallah o sayıyı aşacağız. 75 tane spor sahası yapacağım. Bu spor sahalarının 40 tanesi gece ışıklandırmalı, hibrit çimli ve içinde kafesi olan, soyunma odaları olan, giyinme odası olan, çocukların gündüzde, akşamda orada ders çalışabileceği, zaman geçirebileceği güzel bir alanlar olarak 40'ını o şekilde yapıyoruz. Çünkü arsalar o şekilde üretebilir. Tabii Hatay'ımızın çok şeye ihtiyacı var. Camilerimiz, efendim kiliseler, cemevleri, zarar gören o kadar ibadethanemiz var ki peyderpey bunlara başlıyoruz. Kreşler, her ilçeye birer kreş yapacak. Bunların hepsini inşallah gece gündüz çalışıyoruz. Projelerini çıkarıp hızlı bir şekilde başlatacağız. Önümüzdeki seneye bu yıl 6 plaj açmıştık. Önümüzdeki sene bunların çok daha kalitelilerini, çok daha güzel, Hatay'a yakışır şekilde plajlarımıza devam edeceğiz. Mesire alanlarına devam edeceğiz. Park bahçelerine devam edeceğiz. İşimiz çok, biliyorum. Şimdi üretim yollarına çıkacak Manat Bey. Şimdi inşallah biz kendi araçlarımızı aldık. Yaklaşık 1000 araç aldık. Bu araçlara yeniden kiraya çıksaydı 220 milyon kira ödeyecek aylık. Aylık 100 milyonla 5 yılda mal benim olur. Yüzde kaçına geliyor? Yüzde 120 eksiğine geliyor. 220 ödeyeceğim. 100 ödüyorum ve sizin malınız olacak. Benim malım değil bu. Hatay Büyükşehir Belediyesi Hatay'ın malı. 4-5 makinayla şimdi madenli yoluna geçecekler. Seneye inşallah yazın serin yol madenin arasındaki yolu da açacağım. Nasıl Arsuz Samandağ açtıysam 35 günde, önümüzdeki sene şu radardan bir Arsuz'a yol açacağız. Bu alternatif yolları açacağız ki vatandaşımız dağın öbür tarafına alternatif yoldan ulaşımını rahat yapsın. Ve bunları çok cüzi paralarla yapıyoruz arkadaşlar. 1400 kilometre asfaltın bugün başka bir belediye yapsa bizim yaptığımızın 3 katına 4 katına mal ediyor.
Allah'ın izniyle. Ve şunu söylemiş. Biz birbirimize kenetlenelim, sahip olalım. Hepiniz siyasette onur olursunuz. Ben de demiştim. Ben ayrı gayrı yapmam. Ama ayrıcalık yapmak isteyen, siyaset yapmak isteyenin de dersini verir. Bunu da herkes bilsin. Çünkü bu milletin bizden beklentisi var. Hatay özel bir il. Sorumluluğumuz 1000 kat daha fazla. Şu şehrin demografisi bir bozulursa Allah korusun. Bu hangimizin çocuğu burada rahat oturabilir? Hangimiz rahat işine evine gider gelir? Onun için bizim bu dönem biz ayrım yapmıyoruz, birbirimizi iyi kenetlenmemiz lazım. Ne söz verdiysem ben yapacağım arkadaşlar. Yani bu şehri inşallah el birliğiyle rahatlatacağız. Ve inşallah Hatay'ımız ulaşımıyla, parkıyla, bahçesiyle, çevre düzenlemesiyle bizim o özendiğimiz iller var ya, onları geçecek Allah'ın izniyle. Biz elimizden geleni yapıyoruz arkadaşlar. Biz şu an hakikaten çok ciddi bir tasarruf var ve belediyenin tüm gelirlerini çok iyi kullanarak bir şeyler yapmaya gayret ettik. Ama bu şehre ekstra kaynaklar lazım. Ekstra bir mücadele lazım. Onun için birbirimize destek olacağız inşallah. Dua edeceğiz. İnşallah bu şehri tarihe geçeceğiz. 3-4 sene sonra aynı dönemin siyasetçileriyiz. Muhtarı, belediye başkanı, milletvekili, valisi fark etmez. Şu şehri ayağa beraber kaldıracağız inşallah. Ben tekrar hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Allah razı olsun.